Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Ayşe Kökyar adında bir kardeşimiz geçen bir soru sormuştu. Onun sorusunu cevaplandırmak üzere bu videoyu çekmeye karar verdim. Ayşe Kökyar kardeşimiz diyor ki, hocam bazı hocalarımız diyorlar ki müzik dinlemek caiz değildir. Evet, biz biliyoruz müzik dinlemenin, özellikle müzikli düğün yapmanın caiz olmadığını ama ilahilerdeki çalgılar da buna dahil mi? Ben ilahilerden vazgeçemiyorum diyor. Yani ben bu soruya cevap olarak verecek olsam, kısa ve öz bir cümle verecek olsam, aziz kardeşim, eski alimlerimizin ve özellikle klasik fıkıh kitaplarına baktığımızda genelde müziğe karşı oldukları, müziği çok nasıl söyleyeyim, tasvip etmediklerini, hep kötü anlamda işte zalimlerin ya da gafillerin ya da böyle ehli iman olmayanların yaptığı bir eylem olarak değerlendiriliyor. Bu bağlamda insan kendini sakındırabilirse, yani bundan uzak durabiliyorsa takva boyutuyla çok çok iyidir. Yapabiliyorsa müziksiz ilahiler var. Müziksiz ilahilerle yetinmeni ya da Kur'an-ı Kerim'i işte efendime söyleyeyim bunun yerini dolduracak farklı bir etkinlik, farklı faaliyetlerle meşgul olmanı tavsiye ederim. Bununla ilgili ben daha önce birkaç tane makale okumuştum. Yani bununla ilgili tam net müzikiye dair bir rivayet yoktur. Bunu açık söyleyeyim. Ama buna yakın ya da bunu çağrıştıran, bu anlama gelen rivayetler var. Bu rivayetlerden dinlenebileceğini destekleyen rivayetler de var. Dinlenemeyeceğini destekleyenler de çok güçlü rivayetler vardır. Yani burada o rivayetlere girmeyeyim, çok o uzatır bizim videoyu ama dediğim gibi bundan sakınmak takva boyutudur. Bugün Din İşleri Yüksek Kurulumuz, özellikle Din İşleri Yüksek Kurulu bu işi boylu boyuna değerlendirirken dinlenen işte ilahilerde zaten sıkıntı yok. Müzikte, müzik sözlerinde İslam dinine, İslam'ın temel esaslarına aykırı bir şey yoksa, işte küfür, tahrik ya da işte insanın şehevi duygularını harekete geçirecek sözler yoksa, insanın dinine, kültürüne uygun sözlerse, işte bizim bildiğimiz ne diyelim, normal türküler, özellikle Anadolu'muzda böyle çok anlamlı Yunus Emre'nin söylediği cümleler gibi işte güzel, insana ibret veren sözlerse bunlar dinlenmesinde özellikle Din İşleri Yüksek Kurulumuz bunların dinlenmesinde bir beis yoktur. Hatta bir ara bir tane hocama, özellikle bu sizin hassasiyetinizi ben de çok dikkat ediyorum. Bir tane hocama sormuştum. Hatta ismini de vereyim. İhtisas merkezinde okurken bizim Rıfat Oral hocamıza ben bunu sordum. Şunu söylemişti, çok dikkatimi çekmişti hocam. Dedi ki biz müzik konusunda Müslümanlar olarak çok geride kaldık. Müziğin insanlar üzerinde çok büyük bir etkisi var. Gerçekten insanlar artık müzikle yönlendiriyorlar. Öyle ki müziğin çok insanlar üzerinde. Mesela bir alışverişte bir fön müziğiyle sana farkında olmadan alışveriş yaptırabiliyorlar. İşte filmlerdeki müzik, telefonlardaki müzik vesaire vesaire. Bu konuda Müslümanların kendi müziklerini, kendi İslami müziklerini ya da bu anlamda tasavvuf müziği mi desek artık, İslami müziğini kendileri oluşturmaları gerekir ve bugün bunun karşısında durmanın da bir anlamı yok dedi. Yani böyle güzel şeylerin dinlenebileceğini söylemişti hocam. Ben de doğrusu elimden geldiği kadar imkan dahilinde keyfi olarak dinlemiyorum. Ama sizin de dediğiniz gibi bir yerde otururken ilahi çalıyor ya da bazen uzun yolculuklarda İslami ya da dini bir radyo ya da bir haber kanalı açtığımızda arada müzikler çıkınca da çok katı bir şekilde hemen kapatmıyorum. Olabilir, o akış içinde zaten fetvası vardır diyerek geçiyorum. Ama en güzeli takva boyutuyla dinlememeyi ben yine de tavsiye ederim. Niye? Çünkü İmam-ı Azam'ın bu konuda sert sözleri var. Diğer alimlerimizin de çok sert sözleri var. Kim alimler de demiş, İmam-ı Gazali gibi özellikle bu normal tabii şeydir. Kuşlar da ötüyor, o da bir sestir diyor. İşte yağmurun, efendime söyleyeyim doğanın olayları, sesleri de bir nevi doğal musikidir diyor. Dolayısıyla böyle doğal olan bir musikinin işte ses cihazlarıyla çıkarılmasını da normal tabii görüyorlar bazı alimler. İki taraflı olduğu için takva boyutuyla dinlenmemesi daha iyidir desek de dinlenmesinde özellikle İslami hassasiyete dikkat edilerek insanın şehvi duygularını tahrik edecek, İslam'a aykırı sözleri içermeyen sözler olmayan şarkıları ya da türküleri ya da ilahileri dinlenebileceğini söyleyebiliriz aziz kardeşim.